İnşaat sektöründe yaşanan sıkıntılar birbirini izlerken özellikle yükselen maliyetler nedeniyle konut satışlarında sıkıntı var. Yaşanan son gelişmeleri haber ekibimize açıklayan ERC İnşaat yetkilisi İnşaat Mühendisi Kadir Ercan, sektör gerçekten çok sıkıntılarla boğuşmakta. Bu yükselişin düşmesini bekleyenler yanılır. Çünkü artışlar her geçen gün devam ediyor dedi.
Her geçen gün döviz kurunun artması ve maliyetlerin artması sebebiyle biz müteahhitlerin de mecbur üstüne koyup daire fiyatlarını ona göre belirliyoruz. Bundan dolayı hem ikinci el konut fiyatları hem sıfır konut fiyatları artmış durumda. Şimdi sıfır konut fiyatları arttıkça ikinci el konut fiyatlarının arasındaki makas açıldığı için ikinci el konut fiyatları olan arkadaşlar da sıfır konut almak için mecbur aradaki makası kısıyorlar. Hani makası kısmak için de dairelerin fiyatını arttırıyorlar. Bu da tabii konut alacak vatandaşlarımızı çok zor durumda bırakıyor. Kira konusunda gerçekten İskenderun'u, hani ben şehir dışını tam bilemiyorum ama İskenderun'da şu an konut yok. Hani daire alınacak. Bize de soruluyor kiralık yerleriniz var mı? Eşyalı kiralık daireleriniz var mı diye. Yardımcı olabildiklerimiz çevremizdeki arkadaşlarımız için ev araştırıyoruz. Fakat ev yok. Hani hem fiyat aralığı olarak çarşı merkezde 7 bin lira, 8 bin lira gibi fiyatlar konuşuluyor. Numune tarafına gidiyorsunuz hani daha uygundur diye 3-4 bin liralar konuşuluyor. Modern evlere gidiyorsunuz 5-6 bin liralar konuşuluyor. Sahil bandı senelik 150 bin lira, 120 bin lira gibi fiyatlar konuşuluyor. Bu konudan dolayı hem biz müteahhitler hem emlak sektörü hem vatandaşlarımız çok mağdur durumda. Nereye gidecek? Şöyle anlatayım özetle. Günden güne her gün zam haberiyle uyanan bir ülke olduk. Hem inşaat sektöründe hem diğer sektörlerde her gün gelen zamlar bu hem konut fiyatlarını etkiliyor hem kiraları da etkiliyor çünkü adam konutu aldığı zaman bir getiri beklediği için alanlar da oluyor.
İnşaat sektöründeki artışın zamlarla orantılı olduğunu söyleyen Kadir Ercan, bankalar çok düşük konut kredisi verirse belki bir hareketlenme yaşanır dedi.
Konut kredilerinin gerçekten bir minimum seviyeye indirilirse sadece devlet bankaları değil, özel bankalardan da aynı şeyi bekliyoruz. Çünkü herkes devlet bankasında çalışmıyor. Bir de devlet bankasının verdiği şartlar, sunduğu şartlar krediyi vermek için çok ağır şartlar sunuyorlar. Bu yüzden dolayı biz de mağduruz, vatandaşlarımız da mağdur. Konut fiyatlarının düşmesinin en büyük etken olacak şey faiz indirimidir ve maliyetlerdir. Fakat maliyetlerin düşeceğini düşünmüyorum. Her gün gelen zamlar inşaat maliyetlerini daha da arttırıp daire fiyatlarını daha da arttıracaktır. Şu an alınan daire, bugün aldığınız daireyi 2 ay sonra veya bugün sorduğunuz daire fiyatını Bir ay sonra, 2 ay sonra kesinlikle o fiyata soramayacaksınız. Mesela İskenderun'un merkezinde bizim yaptığımız projeden bahsedeyim. Burada şu an başlangıcımız birçok dairemiz satıldı. Evet, temel anında satıldı. Şu an 2 milyon 800'den başlıyor. Ve 4 milyonlara kadar çıkan fiyatlar var merkezde. Karaağaç muhitine gittiğimizde 2 artı 1'ler 1 milyon, 1,5 milyon civarı. 3 artı 1'ler 2 milyonların üzerine 3 milyonlara çıkmış durumda. Modern evler keza aynı şekilde 1 milyon, 1,5 milyonlar. Yani artık öyle 300-500 bin liralık daire yok.